Hepinize merhaba sevgili diksiyon, ahlak ve haysiyet değeri yüksek takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere arka planım yine her zamanki gibi çok derli toplu. Annem bu videoyu görünce ağzıma sıçacak. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arka plana odaklanmayın. Hey bakma oraya, bakma oraya. Bugün sizlerle birlikte Fears to Fathom Home Alone, yani bölüm bir, episode bir. O kadar, başka hiçbir... Arkadaşlar bu oyun e, Fears to Fathom biliyorsunuz ki, bilmiyorsanız da söylüyorum yani şu anda. Nasıl bir şiveydi lan? Arkadaşlar oyunun şu ana çık şu şu ana çıkmış. Şu ana kadar çıkmış dört tane bölümü var ve her bölüm gitgide uzuyor. Ve her bölümün kendine ayrı gerçek olaylardan yaşanmış bir hikaye. Amına koyayım, cümlede anlam eksikliğine bak. Her bölümün kendine ayrı bir hikayesi var ve her bölüm, yani oyunun hepsi ayrı tüm... Arkadaşlar oyunun tüm oyun oyun tamam mı? Gerçek olaylardan alıntılanmış. Yani gerçek hikayelerden uyarlanmış bir oyun. Ee, bizim şimdi bu videoda ilk bölümü oynayacağım. Diyeceksiniz ki niye ceket var üstünde, altında pijama falan. Arkadaşlar videonun girişini yapmayı unutmuşum. Sonra markete gidip gelince fark ettim. Döner dönmez de videoyu çekmeye karar verdim. Arka planım arkadaşlar, oyuna geçelim. Ha bu arada yine bu oyunu da her e, ah yine bu oyunu da Twitch'te canlı yayında birlikte oynuyoruz. Ee, siz de açıklamalardaki linklerden katılmak isterseniz gelebilirsiniz efendim. Aynı zamanda Discord'umuza gelmeyi de unutmayın. O da açıklamalarda var. Duyurular falan da Instagram'a ve her... Arkadaşlar gelsenize. Oyuna geçiyorum. Buna bir de çevirmelik yapmak lazım. Harika. Nereden başlayacağım bilmiyorum diyor. Storytelling'im eğer kötü olursa diyor ki özür dilerim şimdiden. Ama asla benim storytelling'im kötü olmaz. Anlatıyorum lan tamam diyor. Lan ne tribe giriyorsun? Düzgün düzgün anlatsana. Diyor ki yazın ortasıydı. Ebeveynlerim hafta sonu işe gitmişler, iş şeyine gitmişler, gezisine. Hafta sonu evi bana bırakmışlar. Diyor ki tüm hafta sonu bana kalmıştı diyor ev yani. Sonra diyor ki benim uyku düzenim gerçekten rayedi. Bunu günün herhangi bir zamanı uyuyup uyanıyordum. Bunu düzeltmem lazım falan diyor. Ben nasıl, benim bu kadar iyi anlamamam gerekiyor bu arada İngiliz. Space to get up. Saat sekiz üç geçiyor. İnşallah A M'dir bu. Evet. İlginç bir yerdeyiz. Burası bizim evimiz herhalde. Harika. Dolaplar. Ama bakayım, evimi hiç sevmedim ya. Çük kadar yerde yatıyorum. Bu ne? Arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz kişi benim. Ee, Fransız asilzadesinden. Çok güzel bir mekandayız bu arada. Galiba Gumball'ın evinde falanız, anlamadım ama. Bu ne? Space to get up.
Hmm.
Aa diyor ki ev ödevimi yapmam lazım ama çok açtım diyor. Ama diyor ki şu an çok açım diyor. Yani yapacağım diyor ama çok açım diyor. Yani götten sıkıyor. Aç maç değil. Yapmamak için bahane arıyor. Pekala. Peki bizim amacımız ne? Annemden üç mesaj. Babam ve ben bu pazar akşamı gelebiliriz. Anne niye bu kadar paranoyaklık yapıyorsun? Ben on dört, çok büyükmüşsün ya amına koyayım. on dört yaşındayım diyor. Ee, takılabilirim diyor. Yüksek ihtimalle bir pizza falan söylerim diyor. Rahat da chill kal diyor. Bir şey söylemene gerek yok. Sana zaten sabah lazanya yaptım. Dolabı kontrol et diyor. Benim İngilizcemin bu kadar iyi olmasını beklemiyordum bu arada. Yani çok fazla iyi. Şaka şaka çok iyi değil de anlıyorum yani. Niye anlıyorum? Amına koyayım.
Oğlum biraz ne ne bir oyunun amacı ne? Çok gerici gerici bir şey şu an yani yaptığım. Allah Allah, çok ilginç. Aa merhabalar. Burası zaten benim odammış amına. Ses mes mi geliyor? Orada biri bize mi bakıyor? Ha yok lan. Şeymiş. Beni de tribe soktunuz amına. Neyse buzdolabını kontrol edelim bari, ne yapalım? Aa merhabalar. Evde kimse yok ama ben öyle kendi kendime... Oğlum bunu ben yapmıyor muyum? Ha rüzgar, ceryandan ceryandan. Eee Emo juice, bad juice, mozzarella juice. Pekala. Lazanyayı aldık. Yemek soğuk diyor. Isıtalım amına. Ne olacak? Evet koyduk, ısınıyor. Mikrodalga diye bir şey icat edilmemiş herhalde henüz. Yalnız abi motora döndü, patlamasın. İyi tamam, ısınıyor, takılıyor orada. Bir et- etrafı bir gezebiliriz bu arada. Bir dışarı çıkabiliyor mu? Oo çok güzel. Dışarı bir çıkalım. Bakalım ne var ne yok. Tamam. Oğlum ne kadar güzel bak, havuzumuz falan var ha. Chat. Öyle herkesin havuzu yok. Öyle herkesin havuzu mavuzu yok. Ben göremiyorum, çok karanlık lan. Sen ne geliyor geziyorsun orada? Bizim ara biz bu arabayı sürüp gitsek ya kanka. Gerçi on dört yaşındayız, ehliyetimiz yok ki. Arkadaşlar Amerika'da ehliyetler on altı yaşında alınıyor. Ben gerçekten çok bilgili, kültürlü, ahlaklı, yüksek düzeyde diksiyon sahibi, üst düzey... Sen buradan habire gidip geçip geçiyor mu, bana mı öyle geliyor? Beni mi dikizliyorsun a**kodum sapı seni? Ben acıktım ya. Aa, nasıl yiyebilirim bunu? Bunu böyle mi yiyeceksin bu şekilde? Ağzına mı yapıştıracaksın? Aman televizyona bak. İyi tamam al. Otur bakayım. Hah. Aç televizyonu aç. Televizyonu açsana. Mis gibi. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Yemedin ki. Nerede o televizyon kumandası mı var? Bu ne biçim dizi film lan? Otur izle amına. Hmm. Nom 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 nom. Mis gibi mi? Hay aksi. Cam kırıldı. Hmm, inanılmaz bir belgesel. Gerçekten çok öğretici ve eğitici. Ormanda bir ev. Harika. Evet, evden dışarı çıktı. Yolda yürüyor. Ya o yolda yürürken telefona bakmamalısın dostum. Yoksa kaza geçirebilirsin. Aman diyeyim, dikkat. Sonra götüne bile de sopası yeme. Evet, sen onun bir rüya görmüş. Hepsi ya da çok yorucu bir gün, ikisinden biri. Çok yorucu bir gün diye tahmin ediyorum. Sanırım banyoda bir takım olaylar silsilesi gerçekleşiyor. Hmm, sürekli aynı döngüde olan bir şey izliyoruz. Sanırım bu radyo frekansı biraz şey, sıkıntılı bir frekans. Pekala. Dışarı çık, araba kazası, eve gel. Sanırsam bize banyoya gitmemizle ilgili bir şeyler söyleniyor. Yanlış anlamadıysam. Bunu da yedik mi a**ına koyacağım ha, elimde duruyor lazanya. Kalk dostum kalk. Kalk kalk, sakin, sükunet, ahlak, haysiyet. Tamam, relax. Lazanyayı bir ben önce bir çatal bıçakla yiyebilir miyim? Oğlum ne yapayım, yemekte duruyorum. Şunu biz yedik değil mi bu? Yedi mi yemedik mi? Yedik mi? Yedik amına. Tamam bak.
Abicim. Aa. Bu ne biçim yeme sesi ya? Yarasın. Hmm, afiyet. Koskoca bir tepsi lazanyayı bitirdik a**ına koyayım. Tuna Tavus gelse bitiremez yani. Oh, I was already very flea fist. Yes, thank you. Thank you. Amına koyayım, daha yeni uyanmadın mı sen? Mason Oliver. Mason Oliver. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Orospu Mason. Ne diyorsun? Amına koydum. Geç şöyle. Ah bro, lol, say my parents are out of for the night, wanna come over, we can play Mario Kart two. Planı iptal edelim falan filan diyor ama yarın diyor Jessica'ya kesin gel diyor. Gelmen lazım herhalde, Jessica'da ne varsa. Bunu da at amına koyayım. Evet. Arkadaşlar bir şey soracağım. Allah'ıma Kur'an'ıma. Buranın kapısı kapalı değil miydi? Az önce baktım buraya. Buranın kapısı kapalı değil miydi? Kibarca soruyorum, nazikçe. Kapalıydı. Harika, biri açmış. Çıkarttım belden dokuzlu havaya. Dedim bana bir şey diyenin koyarım a**ına. Öyle haddinizi bilin ha. Harika. Bu korkunç bir oyun değil lan. Güzel bir oyuna benziyor. Kapat bakayım. Teşekkürler. Buradan açılıyor mu burası? Aa merhabalar ya. Ön verandam da ne kadar güzelmiş a**ına koyayım. Haha. Verandamda da çiçekler var. Neyse. Bu kadar inceleme yeter. Ben üst kata çıkıyorum. Evimin de herhalde kilidi açık. Bir şey olmaz. Valla anlamadım da sürekli aynı video tekrarlanıyor. Videonun bize anlatmak istediği... Ya siktir git Oliver ya. Kodumun satıcı piçi ya. Bu ne oğlum, tavandan su damlıyor. Bu ne biçim oda? Ne biçim ev? Aa, o ödevlerini yap, ödevlerini. Ödevler önemli. Yap bakayım. Heh. on iki otuz sekiz A M. Arkadaşlar saat gece on iki otuz sekiz. Maşallah ne yaptıysan bir buçuk saat tek kitapta. Gece olmuş. Haysiyetsiz herif. Annemizden iki tane mesaj, ne diyor? Çok geç kalma. Tam diyor ki çok geç kalmayın diyor. Geç yatmayın diyor. Bu da diyor ki yarın görüşürüz. Don't şeyi unutma diyor. Kimya ödevini yapmayı unut. Bizim yaptığımız ödev kimya ödeviymiş bu arada. Kimya ödevini yapmayı unutma diyor. Rahat ol diyor. Hani ya zaten ödevi yaptıktan sonra yatağa giderim diyor. Annemiz de diyor ki çok geçe kalmayın. missus Paula'dan şikayet duymak istemiyorum. Herhalde gece, gece ne yapıyorduk anlamadım ama. Yani gece herhalde yüksek sesli şeyler çıkarıyoruz. Bir şeyler yap. Bu ne? Neyse. Yatayım. Kapımızı kapatmamız gerekiyor. Bu kapıyı mı? Kapatayım abi. Oh mis gibi. Kafa rahat amına. Oh yatalım. bir on altı A M. Yani bir saat sonra evet su için kalktık arkadaşlar. Susayıp kalktık. Ne oluyor amına koyayım? Bu ses ne? Ne birader, elektrik mi gitti amına koyayım? Su içecektim ama. Hayırdır? Anne? Oğlum biri bir yere bir şey mi çakıyor? Amına ne yapıyorsun? Holigan mı çağırıyorsunuz amına koyayım? Bu nasıl bir ritim? Sikmeyeyim ha. Aa! Ahlak.
Oğlum bak. Yemin ederim var ya, alırım bıçağı bir sokarım. Sokuş o sokuş. Su nerede? Ona koyayım. Bu nasıl su içici? Ne yapıyorsun a**ına koyayım su şişesine? İçtik, içtik. Bak şu an inanılmaz gerginim ha. Ya çok karanlık a**ına koyayım. Bir şey yok, bir şey yok. Ya kes. Allah Allah. Sıçarım ha. Ya anam. You there. Anne. Bu kim a**ına koyayım? Bizim evimiz mi bu? Anne sen de fotoğrafımı çekeceğine gelsen. Kim o? Burada bir adam var. Ya sikerim, yatıyorum ben amına koyayım, halüsinasyon görüyoruz. Click to hide derken. Hide derken. Hide derken a**ına korum ha. Niye hide? Ha aynen, Beril dışarı gideyim de bizi siksin götümüze. Vileda sopasını soksun çıkarsın değil mi? Ne oluyor? Niye saklanıyorum ben? Çıkmam ki. Tribe girme gereksiz yere. Niye göndersene amını siktimin. Biraz ahlak, pardon, biraz ahlak dışı ithamlarda bulunduk da. Ya ha, ya yok biri miri yok amına koyayım, geç yat. Geç yat s**meyim. Geç yat. Ya abi ben yatmak istiyorum. Niye saklanayım? Ben var ya sen şu an o aşağıya inmem bu arada. Hayatta inmem. Beni indirebilecek bir güç dünya üzerinde şu anda mevcut. Yok, inmiyorum. Ödev yapacağım. İnmiyorum. Sanırım kapının dışına gidip bakacaksın. Gitmiyorum. S**erim ha. Kim lan o? Hayırdır oğlum? Bizim evimizde bize mi iş koyuyorsunuz amına? Burası açık mıydı? Chat bir buradan bakalım. Ay bir buradan bakalım mı? Dur sakin sakin. Yok biri yok, biri yok. Bunu s**meyim ha, biri yok. Yok değil mi? Yok lan. Orospu dersem çık. Orospu çocuğu. Yok tamam. Yok yok biri yok, biri yok. Çok karanlık, biri götümden sikmesin. Tamam sakin ol. Ha ben kend kendi kendine iniyor bu amına ko. Anne dur, anne dur anne. Paula sent me. Ya Paula'nın anasını s**eyim. Ya bir saniye anne dur ya. Anne dur. Anne dur anne. Aa, aa, dur dur dur. Anam dur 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 dur. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor? Paula sent me. He's creeping throughout. He's been creeping throughout the e, camı sikiyor. Yok lan ne camı sikiyor? Diyor cama bir şey. Ha! Amını sikeyim. Biri geldi. Yo siksen. Siksen cevap vermiyorum. Cevap verin sikerim. Beni de buradan It's Paula at the door. Emin misin?
Annemin telefonundan yazmıyorsa ben orospu çocuğuyum. Cevap vermeyeceğim. Cevap vermeyeceğim. Vermiyorum amına koyayım. S**erim Paula'sını gelsin. Anam değil misin? Al kapıyı ver, anahtarı da aç. Evde yokuz. Ee, beyefendi evde yokuz. Uh, hello Missus Paula, I'm not uh, at the home right now because if you call me later please give a message. I will fuck your slide pussy as well if you don't fucking get out of my fucking way, okay? Just shut the fuck your fucking bitch, don't fucking ring the bell, man. Come on. You hear her. It's Paula at the door. Mom's so sorry honey. Ee, annecik çok üzgün ha. Yok, yemem. Yemem. Ay. Açmıyorum oğlum. Açmayacağım. Açma hadi gel. Açmıyorum. Açanı siksinler. Ağrı tarafındaki damarları aktif hale getir, aç kapıyı. Onunu sikeyim, çok damardan girdin. Ulan var ya, açayım mı la? Chat. Açıyorum oğlum. Aç ay korkanı siksinler. Orospu sen nedir kapıyı çalıyorsun sabahtan beri piç pavra? Hop fake attım. Fake attım. Fake attım. Bir daha çalsın öyle açacağım. Orospu çocuğu. Oğlum bak bak. Çok şüpheli diyor ki adam garip gubik hareketler yapıyormuş Windows'ta, çok şüpheli diyor. Kapıyı kilitleyip şeyleri açın diyor. Ondan sonra ben kim diye sorunca da diyor ki Paula kapıdaki açabilirsin. Ben şimdi buna nasıl güvenem? Belki Paula'yı öldürdü. Korkanın çocuğu olmaz lan. Hı. Paula Hanım ne istiyorsunuz? Ananı Sivas'ta sikeyim Paula. Paula'nın anasını Sivas'ta sikeyim. Görmediniz mi? Görmediniz mi? Oğlum bir anda ailemin odasından el çıktı amına koyayım. Bizimkilerin odasının kapısı açıldı, el uzandı. Polis. Polis geldi, polis geldi, polis geldi. Sizin için. Annem, you dear. He. He. Ha, hide diyor bak, hide. Açıyorum lan. Hayırdır amına koyayım. Kimsin? Kimsin yarram? Sikerim ha. Hayırdır lan? Aç. Hayırdır amına koyayım? Ha? Aç. Sikmeyeyim ha. Or